Sana 10 dakika vermiştim. Hala bitirmedin mi? You don't want trouble. Be quiet, okay? Gördüğünüz gibi hiçbir problem yok. Demek tembel öğrenci sensin ha?
Hocam bu arada gözleriniz neden bu kadar büyük?
Aferin benim kızıma, aferin. Senin İngilizceyle sorunun ne evlat?
Size iyi dersler diliyorum.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Esmanur'um geldi. Hoş geldin anneciğim. Gel içeri. Ne oldu? Ama mutsuzsun, ne oldu?
Yok bir şey.
Annem okulda bir şey mi oldu?
Bir şey olmadı.
Ama bir şey olmuş Esmanur.
Bir şey olmadı.
Üzgün duruyorsun, üzgün görünüyorsun. Ne oldu anlat bana.
Bir şey olmadı.
Ama neden böyle üzgünsün? Her gün içeri mutlu girerdin, sarılırdın, hoş bulduk anneciğim derdin, öperdin beni. Bugün neden suratını sık? Bir şey mi yaşadın okulda?
Hayır.
Arkadaşlarınla tartıştın mı?
Anne normalim.
Öğretmen mi kızdı? Aç mı kaldın?
Hayır.
Suyun mu yoktu?
Hayır.
Paran mı bitmişti?
Hayır anne.
Kantine gidemedin mi? Ne oldu?
Hayır.
Anlat.
Anne bir şey olmadı. Bak geliyorum.
Anneciğim ben seni tanırım. Ağzının kenarları niye sarı?
Havuç yedim.
Ha, o yüzden mi? <laughs> Afiyet olsun. Şimdi benimle paylaş bakalım ne oldu? Hadi annem anlat artık lütfen, merak ediyorum.
Anne söyleyeceğim ama kızma.
Anneciğim niye kızayım söyle, ne zaman kızdım?
Ama kızma.
Ha, kızmayacağım, tamam söz.
Ama yemin et.
Yemin ederim.
Tamam mı kızım?
Tamam söyle.
Ben İngilizce sınavında sıfır aldım.
Ne?
İngilizce sınavında sıfır aldım.
Demek İngilizce sınavından sıfır aldın ha?
<laughs> Anne bak kızdın işte.
Şaka yapıyorum, kızmadım bu arada. Neden ya? Ama senin İngilizcen iyiydi. Neden böyle oldu? Neden -1 aldın yavrum ya?
Anne bilmiyorum, ben zor kelimeler sordum.
<gasps> Ay.
Bak Esmanur İkbal.
Hı hı. <laughs> Evet.
<laughs>
-1. Tamam. Hiç üzülmüyoruz. Hiç sorun değil bu. Çok güzel bir fikrim var anneciğim.
Ne fikri?
Sana özel İngilizce öğretmeni tutacağım. Evet. Abartmayalım. Böylece sınavlardan 100 alacaksın Esmanur, tamam mı? Ben hemen gideyim bir öğretmen araştırayım. Ondan sonra davet edeyim. Gelsin bir iki saat sana İngilizce çalıştırsın, tamam mı?
Tamam.
Tamam anneciğim, sen de ortalığı toparla, üzerini değiştir.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Öğretmen birazdan gelecek anneciğim. Sana mükemmel bir öğretmen bulduğumu düşünüyorum.
Tamam.
Çok güzel olacak. İngilizceyi çok iyi öğreneceksin, tamam mı? Sen şimdi burada otur bekle anneciğim. Öğretmen birazdan gelir. Heh, geldi, ben hemen kapıyı açıyorum, tamam mı?
Tamam.
Buyurun efendim, buyurun.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Gülseren Hanım değil mi?
Evet, Sara.
Evet, sizinle konuşmuştuk. Çok memnun oldum efendim, çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Kızımız neredeydi Esmanur?
Kızımız içeride.
Esmanur'la tanışmak için sabırsızlanıyorum. Çocuklar beni çok sever, ben de çocukları çok severim. Hemen tanışalım kendisiyle.
O da çok merak ediyor sizi. O da sizinle tanışmak için heyecanlı. İçeride bekliyor. İçeri geçelim mi?
Geçelim, geçelim, geçelim.
Buyurun, buyurun efendim.
Demek tembel öğrenci sensin ha?
Ne?
Hah, tanıştınız mı?
Evet, tanıştık. Çok sevdim kendisini, çok tatlı.
Çok tatlıdır benim kızım. Çok kibardır, çok iyidir. Size hiç zorluk çıkarmayacağına eminim.
Evet, ben de eminim. Çok iyi eğitim almış belli.
Evet, evet. Hemen başlamak ister misiniz ya da?
Başlayalım.
Tamam.
Başlayalım. Vakit kaybetmeyelim. Yalnız şöyle bir şey istiyorum. Kapı kapalı olsun, öğrencimin dikkatini dağılmasını istemem.
Ha, öyle mi diyorsunuz?
Evet, konsantrasyon çok önemlidir. Dikkat dağıtıcı her şeyi elememiz gerekir.
Tamam o zaman öyle olsun. Kapıyı kapatayım ben, siz rahatsız olmayın.
Evet, teşekkür ederiz.
Bir sıkıntı olursa bana seslenebilirsiniz. Ben hemen gelirim.
Tabii ki, tabii ki.
Tamam.
Gel yavrum.
Size iyi dersler diliyorum.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Senin İngilizceyle sorunun ne evlat?
Hiçbir sorunum yok öğretmen teyze.
Teyze mi? Bana teacher diyeceksin. Stand up.
Teacher o ne demek?
Ayağa kalk demek. Şimdi sit down.
Peki o ne demek teacher?
Otur demek. Stand up. Sit down. Bu kadar yeter yavrum. Şimdi masaya geçelim. Demek sınavdan bir aldın. Ne yaptın? Sadece adını mı yazdın? Ceza olarak bu tembelliğine yaz 1500 kere lazy student. 10 dakikan var.
Anne neredesin ya?
Ne yapıyorlar acaba? Bir kontrol etsem mi?
Sana 10 dakika vermiştim. Hala bitirmedin mi? He?
Ay çok merak ettim. Bir kontrol edeyim ben. Hocam.
Canım, canım benim Esmanur'um.
Ay ne kadar iyi anlaştınız siz.
Evet, evet, evet Gülseren Hanım. Biz çok iyi anlaştık, çok sevdik birbirimizi. Değil mi Esmanur?
Hı hı.
Gördünüz mü?
Evet evet gördüm. Gerçekten çok mutlu görünüyor Esmanur.
İçecek bir şey ister misiniz hocam ya da bir şeyler?
Hayır. Çok teşekkürler. Biz böyle çok iyiyiz.
Tamam o zaman, madem öyle ben sizi yalnız bırakayım. Siz çalışmaya devam edin.
Tamam. Tamam, teşekkürler Gülseren Hanım. Görüşürüz. Kapıyı kapatırsan seviniriz.
Tamam, kapatıyorum.
Sağ ol. Hadi evladım, hadi güzel kız.
Sanki Esmanur bana bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Ya da bana öyle geldi.
Şimdi de ceza olarak I love my teacher yazacaksın. 1500 kere. Hayır, 2000 kere.
Tamam teacher.
Öğretmen içecek istemiyorum dedi ama herhalde çekindiği için. Ben yine de götüreyim, soğuk soğuk bir mango suyu içsinler. Hocam.
Buyurun, teşekkürler Gülseren Hanım. Çok düşüncelisiniz, çok. Hiç gerek yoktu.
Afiyet olsun hocam. Nasıl gidiyor ders?
Gayet iyi gidiyor, öğreniyor, hızlı öğreniyor. Aferin benim kızıma, aferin. Değil mi? If you don't want trouble, be quiet, okay? Gördüğünüz gibi hiçbir problem yok.
Ay çok sevindim teacher hocam. Gerçekten çok mutlu oldum. Evet, devam edin o zaman.
Evet, evet.
Çalışın çalışın.
Kapıyı kapatın lütfen.
Ha, tabii ki.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. İyi dersler.
Sağ olun. Seren Hanım. Gülseren Hanım.
Ah, bana sesleniyorlar nihayet. Buyurun teacher hocam.
Merhabalar, tekrar merhabalar.
Merhaba.
Efendim ben kızımızı hazırladım.
Öyle mi?
Hızlandırılmış bir eğitim ve her şeyi yükledim.
Aa, hemen. Bir saatte.
Evet, tabii ki. Tabii ki efendim, tabii ki.
Merak ettim, bir test edelim mi?
Tabii ki hemen. Aa, memnuniyetle. Öt bakalım.
Ha, öt bakalım kızım.
Hello, my name is Esmanur. I am 9 years old. I am a student. I live in Istanbul. I love painting. I love reading books. I love playing games, computer games. I love my country. My favorite color is green. I love dancing. I love running. I love my family.
Ay hocam, gerçekten inanılmaz bir teacher'sınız siz. Bayıldım ya. Bu kadar kısa sürede bu kadar güzel konuşmayı nasıl öğrenebildi?
Yani sihirli güçlerim var diyelim efendim.
Bence de efendim, bence de var. Hocam bu arada gözleriniz neden bu kadar büyük?
Sizi daha iyi görebilmek için.
Anladım.
Gözlüğünü size etmedi mi?